Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Beatrix oynayacağım. Mystic Zafer Ligi'nde iki ormancıyla veya iki A D C ile işte bu tarz saçmalıklarla oynamaya ve yaşamaya devam ediyoruz çok şükür. Şöyle, evet, karşımda da iki A D C var. İki tane buraya gelmişler. Evet, mükemmel bir oyun sistemi. Mükemmel bir... Mükemmel ya. Bunlar büyük ihtimal birbirlerine çok pis kayacaklar birazdan. O yüzden chat'i kapatmak en mantıklı hamle olur. Hiç görmeyelim. Zorla sattıracak maçı falan yazıyor. <laughs> Şurayı kapatalım. Hiç uğraşmayalım burayla. Hmm. Şununla başlayalım. Bunlar orayı alırlar bu arada. Rahat bir şekilde. Diğer silahım neydi benim? Vallahi onu bir şekilde alacaktık aga. Yapacak bir şey yok. Fiskeyi verdik ama onu bir şekilde alacaktık yani. Kaçışı yok onun. Tekrardan dönelim. Onu almayıp böyle bunlara burada üstünlüğü verirsek sıkıntı çıkar. Gerçi ilhamla girmiş ama dolaşımla girmiş. Hmm, tank olarak oynuyor. Sen de çıkman lazımdı yani. Şeyin buraya geleceği çok fazla belliydi yani. Tamam. Dikkatli olacağız ve çok zorlanacağız bu oyun. Bayağı zorlanacağız. Şu sniper'a geçelim. Arkadaşları şöyle alacağız. Başka çaresi yok. Hmm, okey. O da olur. Şunu alabilir miyiz? Yalnız bunu alamayabiliriz ha. Güzel. Güzel. Beatrix'ten hiç anlamıyorum bu arada. İşin kötü tarafı o. Öyle bir aldım geldim yani. Hepsi o kadar. Sniper'ı falan çok iyi kullanamam. Öne geçip normal taramalıyla falan oynamam gerekiyor. Aksi takdirde sıkıntı yaşarım. Oyna la. Oynasana. Oyna oyna. Şunu oyna şunu oyna. Çocuk burada. Olaya bak. Neyse düz keseriz bunu.
Olaya bak ya. Adam buraya bir tane Q attı, benim sniper'ımı bozdu. O da yanlışlıkla oldu ha. Bilerek yaptığına inanmıyorum yani. Ya ben denk geldim yani ona kısacası. Neyse, Beatrix bir ara çok çok güçlüydü. Hala güçlü aslında ama eskisi kadar rağbet görmüyor. Çoğu maç hiç alınmıyor bile yani. Çok çok nadir ama alanlarda artık eski kurtlardan galiba hepsi iyi oynuyor hemen hemen. Sıkıntı çıkartıyorlar. Şimdi bana yavaştan yaklaşmışlardır diye düşünüyorum. Biraz çıkalım. A D C ile aramda tam bin altın fark var. Oraya kesince yedi yüz elli falan kalır. sekiz yüz kalır. Görüş ver kankam. Görüş. Görüş ver. Görüş ver sürekli. Yoksa yaşanmaz bu hayat. Edith mesela nerede şu anda? O çimde bekliyor senin gelmeni. Güzel dürttük bu arada. Yok. Ulti açamazsın. Yok. Sakın oynama bak. Ulti yok. O bahsettiğimiz hasarları vuramayız şu anda. Ama şu an vururuz. Güzel. Güzel. Tamamdır. İkidir bizim ormancımız daha sağlam gank attığı için düşürüyoruz burayı. Ben bunu keserim bu arada. Bunu kesmekten öte şu an burada var ya, Van Van'ı beklesem Van Van'ı teklerim. Ama buraya girmesi lazım. Akai buraya gel hemen. Gel buraya. Edit de yok bak. Açıktan gelmez mi ya? <laughs> Güzel. Hemen çıkalım buradan. Şuraya alalım. Edit de yok artık burada. Ben çok öne geçtim ya. Şansları yok artık yani. Olduğunu sanmıyorum. Ona vuruyor mu? Tüh. Benim minyonumun son vuruşunu aldı. Doğa rüzgarına çıkmam lazımdı ama hazır öne geçmişken avcı darbesini de patlatırım. Ondan sonra çıkarım doğa rüzgarını. Ver bakalım bunu. Bir yandan korkuyorum artık. Ama şuraya girersem bunu yine parçalarım. Parçalayamazmışım. beş bin farmım var. iki bin öndeyim net. Oyna. Ulti at kesekle.
Olaya bak, şeyi açtım yanlışlıkla ya. Al bakalım buraya. Güzel. Bu da kaçırdı. Bunlar turşu çıktı arkadaşlar. Bunlar tam turşu çıktı yani. Van Van nerede? Van Van üstte bir yerde minyonların gelmesini bekliyordur garibim. Ya da benim gelmemi falan bekliyor da olabilir. He, beni bekliyorsa sıkıntı.
I hope you don't get tired of
Kesebilir yani. Hiç belli olmaz. Hala gözükmüyor ortalıkta. Hala yok. Doğa rüzgarını yapalım. İşi garantiye alalım.
Don't worry, Beatrix to the rescue.
Kimse yok. Hala kimse yok. Hala kimse yok. Normal düz şekilde keserim. Bunlar alışmış. Editçiler de böyle, ilham oynayanlar da böyle galiba. Alışmış bunlar. Böyle öne geçip ilham basıp durduğu yerde tarayıp kill almaya. Nefret ediyorum bak. Bazı kahramanlar böyle oynanıyor evet ama ben nefret ediyorum. Bu ne yapıyor la burada? Abi o kadar ezildiler ki. Nasıl bu kadar ezildiler ya? Ama çok kaliteli oynadık ya. Yukarıda da o Van'ı bir tur daha düşürünce. Edit'in boşluğunda. Güzel. Diğeri ölmedi ama işte. Diğeri ölmedi.
Let me show you how to outsmart them old fossils.
Ve şu an burada sıkıntıdayım. Aman A F K mı kaldı? Ya hocam mis gibi oynadığım videoda şunu yapmayın ya. Şunu yapmayın ha.
Team destroyed a turret.
Üf. Sabahtan beri Ling'in oraya girmesini bekliyorum. <laughs> Değdi mi lan? <laughs> Değdi mi Allah aşkına, değdi mi? Bana bir söylesene. Değdi mi? Kurban oldum. Red'i aldın da öldün yani. <laughs> Alıyor muyuz Lord'u? Lord'u alıyor muyuz? Karşılık veremiyorlar. Şansları bile yok. Güzel. Yat sen de aşağıya. Ver şimdi bir de zırh delmeyi. En sonunda hasım pençesini patlatır. Oyunu tamamlarız. Hatta
This girl right here dresses to kill.
öldük arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sen bekle bekle orada. Sen uyu. Uyu orada. Are you ready Türk? Bekle orada kanka. Hayır, komik olan şey Guinevere'in gelmesini geçtim. Yani Ling bana saldırdığında da oradan bir tepki vermedi. Ne yapıyor? Base maze atıyor bu.
Ne yapıyorsun? Bir deflerlerse görürsün o zaman deflemenin ne olduğunu. Ondan sonra görürsün yani kaç bıçak olduğunu. Bir kere deflediler mi oyun uzadı demektir.
Get tired of seeing me.
Ama uzatmayız ya, sanmıyorum. Ha gelse ölmeyecektim yanıma ha Ling'in saldırdığında. Niye böyle bir şey yaptı anlamadım ben. Çok garip. Gel benimle buraya. Hı hı. Bu aman yine buralarda mı? Sıkıntı çıkartacak durumda değil. Burada değil zaten de. Guniver'den korkuyorum diyecekken Valentin çıktı buradan.
Mega kill! Ally has been slain.
Güzel.
You have slain an launch attack!
Oyna. E, bu niye durmuyor burada? Allah Allah. Durmuyor mu normal? Duruyor.
Winner initiate retreat!
Alma sakın.
I see.
Beni görüyorlarmış ya. Şunu alalım o zaman. Kuleye vuralım.
If sheer words could break you,
Bu kendince eğleniyor galiba Akai. Başka açıklaması yok yani bunun.
turret. Enemy has been slain.
Ling çok kötü ya.
You have slain an enemy. Shut down. Double kill.
Ling çok kötü ya. Baya baya kötü. Bot gibi oynuyor. Git kasılmaya çalış. yedi bin farmı var aslında. Farmı kötü değil de işte. Bana göre kötü. Durduramazlar artık beni. Geçmiş olsun. Yapıştır.
Sorry.
Vur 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 vur.
Destroy the turret. Market killing spree.
Hala bana geliyor. Oğlum kesemezsin ki. Öldü o da. Devam edin.
Destroy the turret.
Çerez maç oldu birazcık.
Your team destroyed a turret.
Hop. Değmedi ya. Olaya bak. Edit'le combo yaptılar. Edit'in, daha doğrusu Guinevere'in olayını unuttum ya. Şimdi orada aldılar zaten, geliyor da. Hop. Kesemezsiniz ki onu. İkinizi de keser bu arada. Ultin de yok, öldün. Öldün. Evet, böyle değişik bir maç çok kolay oldu. Çok öne geçtik, durduramadılar. İki defa öldük, ikisinde de bir şey yaptılar, öldük işte yani. Yapacak başka bir şeyim yoktu orada daha fazla. Hadi, ultin yok mu? Oo, onu kesti bu arada. Savundular mı? Savundular. Savunamadılar ya, biter. Minyonlar bunu bitirir. Akai bitiriyor. Bitirdi mi? Minyon yok. <laughs> Güzel. Tamamdır. Bakalım hemen hasara. Baya- bir yüzde kırkım vardır yani temizinden. Ama gerçi Cyclops da bayağı vurdu. Hmm, yüzde kırk olmayabilir. Oraya yakındır ama. Yüzde tam kırkmış. Güzel. Bir el daha aldım. Geldim hemen. Şöyle şunları değiştirelim. Geçen el hiç pompalıyla oynamadım. Bilmiyorum. İçimden gelmedi galiba. Hiç gelesim yoktu. Dövdü ya o. Ama lütfen daha fazla dövme olur mu? Olur mu? Oo. Hiç beklemedim, hiç görmedim ya. Tamam, güzel. Karşılıklı düştük en azından. Üf, Selena'ya çok dikkat edeceğiz, anlaşıldı. O zaman ayakkabıyı yapalım. Hareket hızımız olsun. Ha, bu Jester, J S T R az önceki Valentin değil mi? İntikam mı alıyorsun lan? Hı? Buraya sürekli gelir ya. Bir ayağı burada olur bunun var ya.
Always one generate ally has been slain.
Fiske attı. Ha, bir de minyon kaçırdım. Karşıda yine Link var bu arada. Nasıl şimdi ben burada durayım? Duramam ki. Geri düştük bu oyun. Bu oyun sıkıntıya düştük. Bu sefer de bende mi edit var? Allah aşkına gitsen de mesela o minyon önünde tutsan ne olur? Kaybedeceğim ya. Hayır. Çok geri düştüm. Bir de sen düştün şimdi. Oh. Mükemmel her şey ya. Gerçek gurmeler o ilk maçtan sonra bunu yaşayacağımı zaten biliyordu değil mi? Biliyordu.
Locked and
Hı, tutmuyor. Allah aşkına yardım. Öldüm mü? Atın bakalım fokusunuzu, atın. Atın bakalım fokusunuzu. Kaplumbağa gitti. O değil, Gatot'ta misilleme var. Bir yansıma zırhına yamulurum ha. Öldüm mü? Her türlü ölür. Tamam hocam, burayı bir salsanız mı artık? Ya da bir Hayabusa sen de mi buraya gelsen? Beraber bir şeyler yapsak. Ben sadece Selena'dan korkuyorum şu anda. Başka bir şey yapmıyorum.
I hope you don't get tired of seeing me. Request backup.
Bir de seni gördü ki. Hala burada. Edith'in benimle oynaması lazım. Çocuk burada yatıp kalkıyor.
Meet Renner.
Yine stun gelecek. Sürekli burada. bin sekiz yüze zaten adam daha o minyonları kesmeden benden önde yani.
Slain an enemy.
Geber. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dünyanın baskınını yiyorum şu anda yani. Elimden bir şey gelmiyor. Atılan piklerin salaklığına, saçmalığına bak ya. Şu edit'i niye alıyorlar? Acaba az önceki edit de bu muydu acaba karşımdaki? Onu hatırlamıyorum işte. Oğlum git X P'de oyna yani. Bunu support yapmanın mantığı nedir? Büyü amblemle giriyorsun oyuna. Hayır, daha büyük problem şu. Kes şunu artık, öl. Daha büyük problem şu, büyü amblem ilham girmiş. Yani tanklama ihtimalin yok ki. Ne olacak şimdi sen onu yapınca anlamadım. Tanklayacağını falan mı sanıyorsun? Şunu üst, üst liglerde yapmayın, kurban olayım ya. Tutmuyor yani arkadaşlar işte. Ha, seni görmedi o adam. Turşu ya o, tam turşu hem de.
How to outsmart them old fossils. Launch attack!
Nasıl kazanırız bu maçı bilmiyorum.
Initiate retreat! At least they
Bu kadar artist oynuyorsa yine buradadır büyük ihtimalle. Edith buradan çıkmaman lazım bak.
request back.
Kaplumbağadalar buradalar. Adamların işte bir ayakları burada. Selena da çimde büyük ihtimalle.
Locked and loaded.
Şunun önüne geç. Heh. Sonunda. İyi. Tamam. Go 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 go. Oh döndük oyuna ya. Sonunda.
Going full
Burayı kazansak beni fightlara dahil etseniz.
Launch attack! An ally has been slain. An ally has slain the turtle.
Hadi minyonlar.
Don't worry, Beatrix.
Ya birader vallahi yeter ya. Yemin ediyorum yeter ya. Bir git la artık.
Ally has
Tamam git la, yeter la. Sensin tamam, en iyi Selena sensin ya. Allah Allah. Bela oldu başıma ya. Saldırmayı geç. Oha can çalıyor. Ben bu çarı hiç bilmiyorum ya.
winner, winner, chicken.
Keser mi orayı?
Well, if enemy
Stun yiyecek. Öldü tamam. İkinci item avcı darbesi yapalım. Ölmedi la yine.
It requires some extra effort. Enemy double kill.
Gitmiş buradan. Senin var ya.
You destroy the turret.
Bitti mi şu koridor artık? Sal burayı. Bak hala burada stun deniyor ya. Ruh hastası la bu. Harbiden ruh hastası bu. Ne kadar gerideyiz? Bayağı gerideyiz. Şuna bir kere girdim arkadaşlar. Bunu almadan gelmem oraya.
Enemy has been slain.
Zaten doğru dürüst fight yok orada.
Morgan gets shut down. An ally has been slain. Ally has been slain.
Ee, Selena gelecek. Çocuk rüyalarıma girecek artık ya. La la la. <laughs> Vallahi rüyalarıma girecek artık ya. Mikrop ya. Has mikrop yani.
Şunu falan keselim. Uf. Burayı da dener mi acaba? Yukarı gitmem lazım. Yukarı gitsem karşıma çıkacak adam.
Turret.
Aha, Selena yok. Of, çok iyi.
Slain.
Tamam, ölebilirsin artık.
Dodge all you want.
Şu avcı da biterse tamam. Şey ölmem. Allah aşkına savunma itemi yapacağım bir tane şundan ya. Yapacağım yani. Başlarım hasarına. Ölüyorum nasıl? Ama gerçi bu saatten sonra çok fazla. Yine yakalar da. Bununla uğraşmaya gerek yok ya.
Hey there.
Ling'in farmı çok fazla. Benim... Ben nereye gidiyorum? Tam burada biri olsa çoktan saldırmıştı.
Bennett.
Abo. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Görüş bıraktı şuraya bir tane. Al şunu. Ama sana dikkat et. Deneyecek o büyük ihtimalle yine ya.
This girl right here dresses
Oğlum. Man. Akıl. Neyse ya. Boş ver.
If your words could break you, what could not? Our turret has been destroyed.
Çıkmamız lazım.
Always
Şimdi doğa rüzgarı lazım. Ama şu an bana zırh delme lazımdı ya. De yapacak. Oo. Çok bozduk base'i.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Bu oyun uzayacak gibi duruyor arkadaşlar. Bir şekilde deflerim ben. Yeteneklerimle vesaire.
Our turret is under attack.
Selena geçen oyunun intikamını alıyor gibi oynuyor resmen ya. Şaka gibi.
Our turret has been destroyed. Hey there. Meet Runner, Nibiru, Wesker, and Bennett.
Vurma vurma. Gidin Lord alın gelin. Şu takımın şekilsizliğine bir bak ya. Her şeyden bir tane almışlar. Ha. Abi yeter. Gerçekten yeter. Yeter. Alın şu Lord'u siz de haydi. Var mı kimse? Yok.
You have slain an enemy. If sheer words could break you, what cannot?
Ulan be. Bir combo ataydın ona. Yamulmuştu. Acayip çöküyorlar. Öyle böyle değil. İnanılmaz çöküyorlar yani.
For who they are.
Ve karşılık veremiyoruz.
Wise words from the doctor.
Çünkü tankımız yok. Şu Lord'u niye almıyorlar acaba?
Girl right here dresses to kill.
Gidin alın da savunak biz de o Lord'u yani. Hani kardeşlik?
My inventions are meant to serve humanity.
Güzel hasar atıyorum da.
Has been slain. Our inhibitor turret is under.
Sen öl kardeş, ben ölmeyeyim yine yani. Tamam mı? Sen öl yani. Aşağıda Gusto ölmüş.
Our inhibitor turret is under attack.
Vuramıyorum, hasarım çok az ya. Onu kes. Ah. Şuraya girmiş olma ihtimali
Don't worry, Beatrix to the rescue.
yok. Şimdi sniper'ı kapat. Şunu al. Okeyle. Şunu al. Sonra şunu öner. Şimdi defleyeceğiz bir şekilde. Tamam, defleriz de. Ölmez de. Ölmezseniz defleriz. Çıkmanız lazım şu an oradan bak. Botu mu ittin sen Allah aşkına? Yoksa orada mıydı zaten minyonlar? Şöyle bir görüş verip de çıksınlar ya. Misillemesi vardır kesin. Tamam, biri düştü arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ha, Leslie'yi düşürdüler. Misillemeli adama vurunca ölüyorsun ya.
Inhibitor turret is under attack. Always one generation ahead of you. Down.
Hata yaptı.
Killing spree! Our turret, our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Anlıyorum. Valla zor kazanırız gibi ama elimden geleni yapacağım ben yine. Aha, aynen. Yakalasan ne olacak? Yine kesemezsin o adam.
Request backup. Good game.
Çok eksiğim var ya. Çok eksiğim var yani.
Rampage. Down.
Helal lan.
Good game.
De bitti galiba.
Beatrix, Beatrix everywhere.
Onu yeseydim gebermiştim. Oğlum bu nasıl bir baskı kurmak? Ben anlamadım bunları ya. <laughs> Uf. Ah, yenildiğimden keyif aldım resmen ya. Çok kötüler abi. Oynanmaz böyle oyun oyun yani. Az önceki editle bu edit aynı mı acaba? Ona bakmak lazım. İşte. Aynı mı? Aynı değil. O Hakan Bey'miş. Biri sıfır on oynamış, biri bir sekiz oynamış. E o zaman yarın bir edit videosu akar gibi duruyor yani. <laughs> Gidip bakayım mı kahraman ne yapıyormuş da çekersem çekerim. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.